Merhaba arkadaşlar. Şimdi polinomların 7. dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde kalan bulmanın 1. bölümüne bakacağız. Bir polinomun ax artı b ile bölümünden kalanı bulmak için bölünen polinomda x yerine eksi b bölü a yazılır. Çok güzel. Peki neden böyle? Bir ona bakalım arkadaşlar. Bakın biz px gibi bir polinomu ax artı b gibi birinci dereceden bir ifadeye bölelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim bunu. Px'i ne yapacağız bakın? Ax artı b'ye böleceğiz. Arkadaşlar bölüm qx olsun. Kalan ne olacaktır? Bakın burada bölen birinci dereceden olduğuna göre bölenin derecesi kalanın derecesinden büyük olmak zorunda arkadaşlar. O yüzden kalan sadece k gibi bir sayı olabilir. Yani tam bölünüyorsa arkadaşlar k'nın 0 olması gerekecek. Tamam. Bakın burada birinci dereceden bir ifadeye böldüğüm için kalanım arkadaşlar x'li bir ifade olamayacak. Mesela x artı 5 gibi bir şey kalsaydı burada bir daha bölme yapmam gerekiyordu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bölünen neye eşitti? Bölen çarpı bölüm artı kalan eşitti değil mi arkadaşlar? O zaman px eşittir. Şimdi şunların ikisini çarpalım. Ax artı b çarpı qx artı k gibi bir eşitlik elde edeceğiz. Bakın arkadaşlar şuradaki bölen ifadeyi bir denklem olarak düşünür ve 0 eşitlersem ax artı b eşittir 0 dersem b'yi diğer tarafa atalım. Ax'in buradan eksi b olması gerekiyor. Her iki tarafı da a'ya bölersek x'in eksi b bölü a olması gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın ben burada x gördüğüm yere eksi b bölü a yazarsam p polinomunda eksi b bölü a'nın değeri arkadaşlar. Şuraya bakın eksi b bölü a yazıyorum. A çarpı eksi b bölü a artı b çarpı q eksi b bölü a artı k olacaktır. Doğru mu arkadaşlar? Bakın şunda şu gidecek. Eksi b ile artı b'yi toplarsam şurası 0 yapacak. 0 ile ben şuradaki q polinomundan ne gelirse gelsin onu çarptığımda sonuç yine 0 olacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz ne oldu bakın. Şuraya toparlarsak p eksi b bölü a'yı eşittir k olarak bulacağız. Yani arkadaşlar ben burada bölen polinomun yani şuradaki birinci dereceden bölen polinomun kökünü bize verilen polinomda yerine yazdığımda direkt k'yı buluyorum, tamam mı? Bunun için arkadaşlar çünkü şurasını o değer 0 yapacak. Şuradaki bölen ve bölümün çarpımı 0 olacak. Direkt ne yapacaktır? Bize kalanı verecektir arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Px eşit x küp eksi 7x artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır demiş bize. Şimdi arkadaşlar hemen böleni 0 eşitleyelim. X eksi 2 eşittir 0 diyelim. X'in buradan ne olarak bulacağız? 2 olarak bulacağız. Bakın arkadaşlar x'i yani şuradaki x'i polinomda yerine yazacağım. Tamam mı? Px polinom verildiği için x gördüğüm yere hemen 2 yazıyorum. O zaman arkadaşlar p2 eşittir 2'nin küpü eksi 7 çarpı 2 artı 1 olacaktır. 2'nin küpü nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 2 8 eksi 7 çarpı 2'den 14 artı 1. Şuradaki işlem ne yapacak? Eksi 6. 1 ile toplarsak arkadaşlar eksi 5 yapacak. Demek ki diyorum şurada px yani x küp eksi 7x artı 1'in x eksi 2 ile bölümünden kalan arkadaşlar eksi 5 olacakmış.
Geldik buraya. Px eşit 2x kare artı ax artı b polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 6, x eksi 3 ile bölümünden kalan 26 olduğuna göre a çarpı b kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar şurayı bir algılamaya çalışalım. Bakın x artı 1 ile bölümünden kalan 6'ymış. O zaman ben buradan bu ifadeyi 0'a eşitlersem x gördüğüm yere eksi 1 yazdığımda arkadaşlar 6 bulmam gerekiyor şu px polinomunda. O zaman p eksi 1 eşittir 6. Bu dursun. Şunu kullanalım arkadaşlar. Şunu hemen 0'a eşitleyelim. X buradan kaç çıkacaktır? 3 çıkacaktır değil mi? Yani eksi 3'ü diğer tarafa attık. 3 olacak artık. O zaman x gördüğüm yere 3 yazarsam P3'ün değerinin de arkadaşlar kaç olması gerektiğini buluyorum. 26 olması gerektiğini buluyorum. Çok güzel, bakın şimdi bu iki ifadeyi elde ettikten sonra bunları kullanalım arkadaşlar. Nasıl kullanacağız? İlk olarak şu px polinomunda x gördüğüm yere eksi 1 yazayım ve 6'ya eşitleyeyim. Oradan bir denklem elde edeceğim bakın a'yı ve b'yi bulabilmek için. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. P eksi 1 ne yapacak? 2 çarpı eksi 1'in karesi artı a çarpı eksi 1 artı b yapacak. Bu da ne yapar arkadaşlar? Eksi 1'in karesi 1. 2 ile çarptım 2 artı pardon 2 a çarpı eksi 1 ne yapacak? Eksi a yapacak. Artı b eşittir. Kaçtı arkadaşlar? P eksi 1 6. Şimdi 2'yi de diğer tarafa atarsak arkadaşlar eksi a artı b'nin ne olması gerektiğini buluyorum bakın. 2'yi diğer tarafa attık. 6 eksi 2'den 4 olması gerektiğini buluyorum. Arkadaşlar burada amacımız şu. İki bilinmeyenli iki tane denklem elde edeceğiz ve oradan denklemleri çözerek a ve b değerlerini bulacağız. Şimdi bunu kullanalım. P3 neymiş arkadaşlar? 26. Hemen yazıyorum bakın. 2 çarpı 3'ün karesi artı a çarpı 3 artı b değil mi? Bu da ne yapacaktır? 3'ün karesi 9, 2 ile çarptım 18 artı 3a artı b. Bu kaçtı arkadaşlar? 26 idi. Bu da tamam. At 18'i diğer tarafa, 26'dan 18 çıkardık. Ne yapacaktır? 8 yapacak değil mi arkadaşlar? Onu da yazalım o zaman. 3a artı b eşittir 8 olarak bulundu. Şimdi ne yapabilirim? Bakın şu denklemi eksiyle çarpayım arkadaşlar. Tekrar yazalım. A eksi b eşittir eksi 4 olacak. Şurada da 3a artı b eşittir 8 olacak. Taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Şunlar gidecek. 4a eşittir. Şu iki ifadeyi toplarsak 4 yapacak. Her iki tarafı 4'e bölelim, 4'e bölelim. A eşittir 1. A'yı bulduk. B'yi de bulalım hemen. Nerede yerine yazalım? Şurada yerine yazalım arkadaşlar. 1 yazalım. 3 çarpı 1 3. 8 olabilmesi için B'ye de ne yazmam gerekiyor? 5 yazmam gerekiyor arkadaşlar. A'yı kaç bulmuştum? 1. B'yi de 5 bulmuştum. Çarpımları tekrar arkadaşlar ne yapacakmış? 5. Yani burada yapmamız gereken arkadaşlar denklemlerden gerekli işlemleri yaparak A'yı ve B'yi bulacağız. Geldik buraya. Px eşit x kare eksi 6x artı 2 olduğuna göre px eksi 1 polinomunun 2x eksi 6 ile bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar bize. Bakın ilk önce burayla ilgilenmeyeceksiniz. Şu lazım bana. Neyi soruyor bana? Px eksi 1 polinomunun yani şunun 2x eksi 6 ile bölümünden kalanı soruyor arkadaşlar. Bakın şöyle gösterirsem ben onu. Px eksi 1 polinomunu 2x eksi 6 ile böldüm. Bölüm arkadaşlar qx, kalan da ne olacaktır? Birinci dereceden olduğu için şurası k gibi bir sayı olacaktır. O yüzden arkadaşlar ne yapmam gerekiyor benim? Şurayı 0 yapabilmem için, bakın şurayı 0 yapabilmem için x gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor? Hemen şurayı 0 eşitlersek arkadaşlar 2x eksi 6 eşittir 0 diyeceğim. Buradan 2x eşittir 6 çıkacak. X eşittir 3 çıkacak değil mi? Diyorum ki ben x gördüğüm yere 3 yazmalıyım ki ben şurası 0'a eşitlensin ve şurada direkt kalanı bulayım. Yazalım arkadaşlar o zaman x eşittir 3 için diyorum. Bakın ne yapacaktır? P 3 yazarsak buraya 3 eksi 1 2 eşittir. Bakın şurası 0 yapacak artık. K olacak. Demek ki diyorum şu px eksi 1 polinomunun 2x eksi 6 ile bölümünden kalanı bulmak için benim P2'yi hesaplamam gerekiyor. P2'yi artık şuradan çok rahat hesaplayabilir miyim? Hesaplarım arkadaşlar. 2 yazalım buraya bakın. P2 ne olacak? X gördüğüm yere 2 yazıyorsam 2'nin karesi eksi 6 çarpı 2 artı 2 yapacaktır. 2'nin karesi 4. Eksi 6 çarpı 2 12 artı 2 değil mi arkadaşlar? Bu işlemin sonucu ne yapar? 4'ten 12 çıkardım. Eksi 8, 2 ile toplarsam eksi 6 yapacaktır. Demek ki arkadaşlar diyoruz ki px eksi 1'in 2x eksi 6 ile bölümünden kalan eksi 6 olacakmış arkadaşlar. Geldik buraya. Px artı 2 eşittir x kare eksi 3x artı a polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre px eksi 1 polinomunun 4 eksi 2x ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın şurayı bir kullanalım. Neden şurayı bir kullanalım? İlk önce benim şurada a'yı hesaplamam gerekecek. Tamam. O zaman bakın ne diyeceğiz? Şu polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçmış? 3'müş arkadaşlar. Şurayı 0'a eşitlersem değil mi? X eşittir ne olacak? 1. Yani bakın ben burada x gördüğüm yere 1 koyduğumda arkadaşlar ne bulmam gerekiyor? 3 bulmam gerekiyor, doğru mu? O zaman p şuraya bakın 1 koyalım. 1 şuraya koyarsam p3 eşit. Şimdi 1 koyduk arkadaşlar. 1'in karesi eksi 3 çarpı 1 artı a. Kaçmış arkadaşlar bu değer? 3'e eşitmiş, doğru mu? 1'in karesi ne yapacak? 1. Eksi 3 çarpı 1'den 3 artı a eşittir 3 diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradaki işlemi yapalım. Eksi 2 diğer tarafa atarsak a eşittir 3 artı 2'den 5 olacak. İlk önce arkadaşlar ben polinomu tekrar bir yazayım bakın. A'yı buldum. P x artı 2 polinomu neymiş? X kare eksi 3x artı 5'miş arkadaşlar. Bu dursun. Şimdi şurayla ilgileniyorum. Artık benden asıl sorulan yere geldim. Px eksi 1 polinomunun 4 eksi 2x bölümünden kalan kaçtır? Yazalım arkadaşlar bakın. İyi bir şekilde anlayıncaya kadar 4 eksi 2x çarpı qx gibi bir değer çıksın. Artı kalan olan k'yı bulacağız.
Şimdi ne diyeceğim ben yine? Bakın şurayı 0'a eşitleyeceğim ki kalan çıksın diyeceğim. Burasının 0 eşitlenebilmesi için 4 eksi 2x eşittir 0 diyeceğiz. 4 eşittir 2x çıkacak arkadaşlar buradan. Diğer tarafa attığımızda x eşittir 2. Yani x yerine 2 yazdığımda arkadaşlar şurayı 0'a eşitleyeceğim ve şu polinomun 4 eksi 2x ile bölümünden kalanı bulacağım. Doğru mu arkadaşlar? O zaman x eşittir 2 için diyorum bakın. Ne olacaktır? X eşittir 2 için dersek p şuraya 2 yazarsak arkadaşlar 2 eksi 1'den 1 eşit değil mi? Şurası artık 0 yaptı. Eşittir k olacak. Diyorum ki ben şu px eksi 1 polinomunun 4 eksi 2x ile bölümünden kalanı bulmak için p1'i hesaplamam gerekiyormuş. Şimdi p1'i nereden hesaplayacağım? Buradan hesaplayacağım. Verilen polinomdan arkadaşlar. Düşünüyoruz bakın biz P1'i hesaplayabilmemiz için x'in yerine ne yazmamız lazım? Yani şurayı ne yapacağız arkadaşlar? 1 yapmamız gerekiyor. O zaman diyoruz ki x yerine eksi 1 yazalım. O zaman arkadaşlar tekrar bakın P polinomunu tekrar hesaplayalım artık. P1 eşit x yerine eksi 1 yazdım. Dikkat ediyoruz. Eksi 1'in karesi eksi 3 çarpı eksi 1 artı 5 değil mi arkadaşlar? Eksi 1'in karesi 1. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 artı ne yapacak arkadaşlar? 5. Ne yapacak bu işlemin sonucu da? 8, 9 yapacaktır. Demek ki diyorum P1'i 9 bulduysam x eksi 1 polinomunun 4 eksi 2x ile bölümünden kalan arkadaşlar 9 olacakmış. Evet, geldik buraya. Px eksi 2qx eksi 1 eşit x kare artı 3x eksi 1 bağıntısı veriliyor. Px polinomunun sabit terimi 11 olduğuna göre qx eksi 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar birleştirilerek sorulmuş. Bir kere şurayı kullanalım. Px polinomunun sabit terimini nasıl buluyordum arkadaşlar ben? X gördüğüm yere 0 yazarsam diyordum. Ben polinomda sabit terim bulurum. O yüzden arkadaşlar x eşittir 0 için sabit terim bulacaksak P0 eşittir bir kere kaçmış arkadaşlar? 11. Bu elimizde. Şimdi benden ne istiyor? Qx eksi 1 polinomunun pardon qx eksi 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalanı. Şuraya hemen 0 eşitleyelim arkadaşlar. X eksi 1 eşittir 0. X eşittir 1. Yani ben x yerine 1 yazdığımda şu polinomun arkadaşlar x eksi 1 ile bölümünden kalanı bulacağım. X yerine hemen 1 yazıyorum bakın. Diyorum ki q 1'den 2 çıkarırsak arkadaşlar eksi 1 yapacak. Q eksi 1 şunun x eksi 1 ile bölümünden kalanı verecek. O zaman benden istenen q eksi 1 nedir arkadaşlar? Ona bakacağız. Şimdi bunlara karar verdikten sonra şunu kullanma vakti geldi arkadaşlar artık bakın. Peki nasıl kullanalım? P0 11 onu biliyoruz. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? Q eksi 1 isteniyor. Diyorum ki bakın şurası zaten ayarlanmış. Dikkat edin. X yerine 0 yazarsam P0 buradan gelecek. İşime yarayacak olan bir değer var arkadaşlar. X yerine 0 yazdığımda Q eksi 1 de bakın zaten buradan geliyor. O zaman x eşittir 0 için dediğimizde bu sorunun cevabını bulacağız arkadaşlar. X eşittir 0 için yazıyorum bakın. P0 Eksi 2q eksi 1 eşittir. X eşittir 0 için dedik arkadaşlar. 0'ın karesi 0 artı 3 çarpı 0 0 eksi 1 yapacak değil mi? O zaman şunun değerini yerine yazalım. 11'di burası. 11 eksi 2 2q eksi 1 eşit eksi 1 olacak arkadaşlar. Bunu bu tarafa atalım. Bunu bu tarafa atalım. 11 artı 2 eşittir 2q eksi 1. 11 pardon arkadaşlar 11 artı 1 olacak, özür dilerim. 11 ile 1'i topladık. 12 eşittir 2q eksi 1. Her iki tarafı 2'ye bölersek q eksi 1'i arkadaşlar ne olarak bulacağız? 6 olarak bulacağız. Bizden zaten q eksi 1 istenmişti. O zaman bu polinomun arkadaşlar x eksi 1 ile bölümden kalan 6'dır diyeceğiz. Evet, geldik buraya. X eksi 3 çarpı px eşittir x küp artı ax eksi 3 olduğuna göre px eksi 1'in x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen arkadaşlar şuradan işlemi yapalım. X eksi 2 eşittir 0 dersek x'in buradan 2 olması gerektiğini bulacağız. Hemen burada yerine yazarsak p 2 eksi 1 yani p1 yapacak. Demek ki diyorum ben p1'i bulursam şuradan arkadaşlar px eksi 1'in x eksi 2 ile bölümünden kalanı bulmuş olurum. Yani aslında bizden sorulan p1 nedir? Şimdi p1'i bulabilmek için ne yapacağım? Dikkat edelim arkadaşlar. A'dan kurtulmam lazım yani. İlk önce A'yı bulmam lazım. Çünkü x eksi 3 çarpı px eşit x küp artı ax eksi 3 olarak verilmiş bana. A'yı bulmadan ben P1'i hesaplayamam. Peki nasıl A'yı bulabiliriz? Dikkat edelim arkadaşlar. Bakın x yerine ilk önce 3 yazalım. Tamam mı? Şurayı 0 yapalım. Ben burayı 0 yaparsam px ne olursa olsun burası komple 0 yapacak. Buradan arkadaşlar ben artık A'yı çok rahat bulabilirim. O zaman ilk etapta ne diyormuşuz? X eşittir 3 için diyeceğiz arkadaşlar. Ve A'yı bulacağız. Şimdi x yerine 3 yazarsak şurası ne yapacak? 3 çarpı pardon özür dilerim. 3 yazdık arkadaşlar. 3 eksi 3 0 0 çarpı px 0 0 eşit. 3'ün küpü artı a yerine arkadaşlar pardon x yerine 3 yazdık. 3a eksi 3 olacak. Şimdi 3'ün küpü ne yapacak arkadaşlar? 27 artı 3a eksi 3 eşittir 0'dı. Şimdi arkadaşlar 27'den 3'ü çıkardık. Ne yapacaktır? 24 yapacak şurası bakın. Diğer tarafa atarsak eksi 24 eşittir 3a yapacak. Her iki tarafı 3'e bölelim. 3'e bölelim. A değerini buradan arkadaşlar eksi 8 olarak buluyoruz. Güzel bakın. Şimdi tekrar yazayım burayı. X eksi 3 çarpı px eşittir x küp eksi 8 x eksi 3'müş arkadaşlar. Şu eşitliği elde ettik değil mi? Güzel artık. Bakın benden ne istenmişti? P1 istenmişti. Hemen arkadaşlar x gördüğüm yere 1 yazalım. X eşittir 1 için diyorum.
Bakın x yerine 1 yazarsam 1 eksi 3'ten ne yapacak? Eksi 2 çarpı P1 eşit 1'in küpü eksi 8 çarpı 1 eksi 3 yapacak arkadaşlar. Eksi 2 P1 değeri buradan ne yapacak? 1'in küpü 1 eksi 8 çarpı 1'den 8 eksi 3 yapacak arkadaşlar. Şu işlemi yapalım. 1'den 8 çıkarırsak ne yapacak? Eksi 7. Eksi 7'den 3 çıkarırsak arkadaşlar eksi 10 yapması gerekiyor. O zaman eksi 2 P1 eşittir eksi 10 sa her iki tarafı eksiye bölelim. Her iki tarafı eksiye bölelim. P1 değerini arkadaşlar buradan ne yapacağız? 5 olarak elde edeceğiz. Diyoruz ki Px eksi 1'in x eksi 2 ile bölümünden kalan 5'miş arkadaşlar. Tamam. Yani şöyle bir soruyla karşılaşırsanız ilk olarak arkadaşlar şurayı 0 yapıp a değerini bulmaya çalışın. Evet, geldik buraya. Px polinomunun x kare eksi 9 ile bölümünden kalan 5x artı 1 olduğuna göre px'in x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir düşünelim. Px'in x kare eksi 9 ile bölümünden kalan 5x artı 1. Yazayım ben bunu. O zaman bakın px bölü x kare eksi 9 sonuç bir qx olsun diyelim, yani bölüm. Kalan da ne olacak? 5x artı 1. Şunu arkadaşlar yazarsak şöyle bakın. Px eşit ne olacak? X kare eksi 9 çarpı qx artı 5x artı 1 olacak. Doğru mu arkadaşlar? Tamam, şu eşitliği elde ettim. Ne diyor bana? Px'in x eksi 3 ile bölümünden kalan. Peki arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şurayı 0'a eşitledik. Eşittir 0 diyelim. X'i buradan ne olarak bulacağım? 3 olarak bulacağım. Peki x'i yerine yazarsam P3'ü bulduğumda arkadaşlar benim şu polinomun x eksi 3 ile bölümünden kalanını bulmuş olmam gerekiyor. Peki P3'ü nereden bulacağım? Şuradan bulayım arkadaşlar. P3 eşit x gördüğüm yere 3 yazıyorum bakın. 3'ün karesi eksi 9 çarpı Q3 artı 5 çarpı 3 artı 1 değil mi arkadaşlar? Buradan P3 değerini ne olarak elde ederim ben? 3'ün karesi 9, 9'dan 9 çıktı 0. Bakın zaten şurası 0 oldu. Çünkü 0, 0 ile Q3'ü çarparsam yine 0 yapacaktır. 5 çarpı 3 15, bir de burası arkadaşlar 16 değil mi? P3'ü ben ne olarak buldum? 16 olarak buldum. O zaman ne diyeceğim? Px'in x eksi 3 ile bölümünden kalan 16'dır arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.